iki, bir.
Bir.
Evet değerli arkadaşlar, yan dişler ve ön dişler, hepiniz dersimize hoş geldiniz.
Başla.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Uzunluklardaydık. Bakalım uzunluklarla ilgili bize ne demişler? Diyor ki aşağıdaki uzunlukları ölçüp tahmini ve bunu şimdi burada ölçemeyiz. Siz onu yapın. E, çünkü burada ölçmemiz mümkün değil. Benim tahtada ne kadar görünüyor biliyor musunuz?
Ne kadar?
Bakayım.
Öğretmenim çizer.
Kalem kolum kadar.
Ne?
Baksana. Kolum kadar.
Öğretmenim.
E, evet. E, o yüzden biz diyor ki şunları eşleştirelim. sekiz yüz otuz santim ne olur arkadaşlar? Bakınız. O bin sekiz yüz
On sekiz metre.
On sekiz metre otuz santimetre.
On sekiz metre otuz santim.
evet, on sekiz metre otuz santim. sekiz yüz on altı santim
sekiz metre on altı santim.
sekiz metre on altı santim.
beş yüz altmış iki milimetre demiş.
beş santim iki milim.
beş milimetre santim altmış iki milimetre.
beş santim altmış iki metre.
Aynen beş santim altmış iki. Nerede var? Pardon, elli altı santim iki milimetre. Çünkü bu nedir? beş yüz altmış artı iki. beş yüz altmış milimetre elli altı santimetre. Bu da iki milimetreydi.
Evet.
Artı iki milimetre. Hemen devam edelim. on iki kilometre.
on iki bin dört
on iki bin dört yüz on.
on iki bin dört yüz on iki bin dört yüz
on iki bin dört yüz on.
Burada sağda bakalım arkadaşlar. on iki kilometre ne yapar? on iki bin tane metre.
metre.
dört yüz on metremiz vardı.
on iki bin dört yüz on.
Topladığımızda on iki bin dört yüz on metre yapar. Arkadaşlar hiç hayatınızda on iki bin dört yüz on metre gezdiniz mi?
Evet. Fazla.
Evet.
Bir günde.
Bir günde değil de beş günde çok üç bin katını gezdik yani.
Evet. Arkadaşlar ben iki üç hafta önce bizim çocukları Topkapı Sarayı'na götürmüştüm gezmeye.
Beş bin.
Biz o gün Google'ın yalancısıyım. Şey Google diyorum, Apple'ın. Telefona bir baktım, tam on beş kilometre yürümüşüz.
Oo.
Oo.
O.
Çocukların olduğunu düşünürseniz çocuklara eziyet etmişim yani gerçekten
Öğretmenim biz arabayla gidiyoruz.
<laughs>
on beş kilometre yürümüşüm.
Öğretmenim ben zaten on kilometrede babama söylenmeye başlarım.
Oğlum ben gitmişimdir bir günde ya.
Baba nereye gidiyoruz? Ayaklarımızın çürümesini mi istiyorsun?
Evet. Timuçin'e söz verelim.
Ben bayağı Yok, yok.
Timuçin.
Öğretmenim babam beni ne kadar kilometre gezdiyse gezdiyse zaten arabada oturacağım.
<laughs> Abi arabayla gidersen tabii sıkıntı yok. Arkadaşlar yine e, ben sizin yaşınızdayken Ee, bir gün bayramda İ E T T'ler bedava olduğu için benden üç yaş büyük bir abim var. Onunla beraber hayatımızda ilk defa kendi başımıza ikimiz arkadaşlar e, Altunizade Kapitol var. Çok merak ediyoruz o zaman. Abim dedi ki oraya gidelim. Tamam abi dedim, gidelim. Gittik. Arkadaşlar Kapitol'e gittik. Oradan Kadıköy'e gitmemiz lazım. Biz diyoruz ki nasıl olsa İ E T T'ler bedava, bineriz. Bir İ E T T geçti dolu. İkincisi geçti dolu. Üçüncüsü beş on. Abi dedim yürüyelim. İ E T T'ler hep dolu bayram bedava olduğu için. Arkadaşlar abim de oradan Kadıköy'e nasıl gidildiğini bilmiyor. Ee, abi yürüyoruz yürüyoruz. Yarım saat geçti. Abi geldik mi diyorum. Diyor ki şu köşeyi dönelim, geldik. Gidiyoruz gidiyoruz. Bir saat geçti. Geldik mi şu köşeyi dönelim, geldik. Arkadaşlar tam beni kaç kilometre yürütmüş biliyor musunuz? yedi kilometre yürütmüş. Tam üç saat.
Hayır.
üç.
Uhuhu. Öğretmenim anneni Sonra ne oldu?
üç saat sonra vardık. Sonra tabii ayaklarımıza kara sular indi.
Saatte metroya gidiyoruz.
Kadıköy'den bindik otobüse, evimize geldik.
Bir saatte Kadıköy'e gidiyoruz.
Evet. Buyur Ece.
Bir çalışmışız.
Öğretmenim biz de Masal Parkı diye bir yere gitmiştik. Babam öyle bir yer bulmuş.
Heh.
Öyle bir yere gittik neredeyse eee, bir kilometre mi iki kilometre mi ne gittik. Yani o kadar.
Yürüdüm. Evet. Peki Ali Deniz niye giremiyor acaba?
İşte.
Öğretmenim benim arkadaşım okulda beş bin
Benim orada da çok eğlenceli güzel
Öğretmenim.
dokuz yüz on dört adım mı ne yapmış?
şeyler vardı.
Evet.
Öğretmenim.
Ben bir kere sınıfta Ve ben
Benim orada şeyler falan vardı.
Evet.
Öğretmenim.
seni
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
Bir dakika dur, tek tek Ece konuşuyor şu an.
Öğretmenim.
Ne var Ece?
Öyle çizgi film karakterleri falan vardı. Hepsiyle fotoğraf çekildim.
Vay güzel.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim?
Öğretmenim.
öğretmenim,
Bir dakika dur. Yusuf söylesin.
Öğretmenim şey benim arkadaşım okulda beş bin dokuz yüz on dört adım atmış.
Maşallah. Efendim Hasan Talha.
öğretmenim,
Öğretmenim biliyor musunuz? Ben yani hani siz yedi kilometre sekiz kilometre yürüyen var ya.
Heh.
He, ben kaç kilometre yürüyorum biliyor musunuz?
Kaç?
Ay kilometre demeyeyim de e, bir sekiz yüz metre anca.
Okula giderken mi?
Evet sadece.
Evet, bir on on beş dakika yürüyorsun.
öğretmenim, öğretmenim,
Evet, on on beş dakikada değil öğretmenim. Okul önümde, ev okulun arkasında.
öğretmenim,
Peki. Bir dakika Ali Deniz
Üç dakika okul kapısına varıyoruz.
e, Ali Deniz şey yapamadı, giremedi. Bir velisine yazalım.
öğretmenim, öğretmenim.
Bir dakika.
Evet. Buyur Selim'cim. Haydi.
Ya siz diyorsunuz ya bir saat yürüdük falan.
Evet.
Biz biz sitede, sitede okuldan öğlen okuldan geliyoruz. Öğlenden akşam sana kadar hep dolaşıyoruz.
Siz artık gençsiniz. Biz yaşlandık canım. Evet, hadi devam ediyoruz.
Ben size küçük gezmişsiniz.
Arkadaşlar santim üç milimetre.
Bir de paten.
Şimdi burada biz bu yirmi üç santimi, şey yirmi beş santimi neye çeviririz? iki yüz elli milimetreye. E, Cemile var. üç milimetre de burada var. Ne oldu? iki yüz elli üç milimetre. iki bin şey yirmi dokuz bin iki yüz bir metre ne olacak arkadaşlar? Bu sıfır sıfır düşünürsek yirmi dokuz kilometre eder. Bakın yirmi dokuz kilometre iki yüz bir metre. Şuna bakalım. elli iki santim dört milimetre. E, elli iki santim ne olur arkadaşlar? beş yüz yirmi milimetre mi olur?
beş yüz yirmi milimetre
Evet.
dört de burada var.
yani beş yüz yirmi dört milimetre.
beş yüz yirmi dört.
beş yüz yirmi dört.
sekiz bin iki yüz on. E, sekiz bin metre
sekiz kilometre.
sekiz kilometre iki yüz on metre.
sekiz bin iki yüz on
iki yüz on metre.
kilometre iki yüz kaç?
metre.
on.
iki yüz on metre.
Ha, iki yüz on metre.
iki yüz on metre. Evet arkadaşlar, bir de şu on iki kilometremiz kalmış. Onu da metreye çevirebiliriz.
Yapmamış mı?
Burada sıkıntımız yok herhalde. Herkes rahatlıkla çevirebiliyor değil mi?
Evet.
Evet.
Hadi bakalım görelim. Ali Deniz hoş geldin. Bayağı uğraştım. Evet. Diyor ki aşağıdaki boşlukları ölçülerin toplamları ortadaki sayıya yazalım. Evet arkadaşlar, bunu yapalım bakalım ne oluyor. İlkini kim yapmak istiyor? Şöyle bir bakayım. İlkini Yusuf yapsın. Evet Yusuf.
Ee, öğretmenim iki yüz santim yüz elli altı santim üç metre. Şimdi bunu
Şimdi bunları metrede buluşturalım değil mi? iki yüz santim kaç metre?
iki yüz santim iki, iki metre.
iki metre bu. üç metre bu. beş metre bu. Hepsini toplayalım. iki, üç daha beş. sekiz daha on üç metre mi oldu?
Evet.
Peki yüz elli altı santim nedir?
bir metre elli altı santim.
Aferin. bir metre daha koyduk. on dört metre oldu. Bir de ne gelecek yanına? elli altı santimetre. Evet. İkinciyi Emir yapsın. Şu iki numara.
Öyle bir şey söyleyebilir miyim?
Heh.
Ama öğretmenim e, ölçüleri toplam ortadaki sayıya edecek şekilde diyor.
Evet.
Ha pardon. Şey mi demiş? Eksi mi bulun demiş. Tamam öyle bulalım. O da kolay. iki metre burada. üç metre burada.
beş.
beş metre. bir metre burada. altı. altı elli altı mı?
altı. Evet.
Bu elli altıyı yedi yapmak için kırk dört mü?
Evet.
kırk dört santim koyarsak ne oldu? yedi metre. E bir de
yedi metre. E, bir, e, bir metre kırk dört santim.
o sekiz olması için bir metre. Güzel.
Aynen.
Buna bakalım Emir. üç kilometre var. yedi kilometreyi tamamlayacağız.
Öğretmenim isteyen yapabilir mi? İsteyen istediğini yani.
Emir, bin iki yüz doksan altı metre kaç kilometre?
on iki metre. on iki metre.
Dikkat. Kilometreye çevirirsek
bir metre iki yüz doksan altı.
bin iki yüz doksan altı bir kilometre iki yüz doksan altı metre mi Emir?
Evet.
üç burada var Demir. Bir de buradan geldi. dört kilometre ne oldu? iki kilometre de burada var. beş kilometre mi oldu toplamları? Dikkat edelim.
altı.
iki yüz elli altı burada vardı. beş yüz altmış üç de burada var. Toplayalım. iki yüz elli altı metre ve beş yüz altmış üç metre.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Topladığımızda Emir'le gidiyoruz. Emir topladığımızda dokuz, bir, sekiz yüz on dokuz metre mi oldu Emir?
Ama öğretmenim e, iki ekleyecektik.
Şimdi bizden ne istiyor? sekiz yüz on dokuz metremiz var. Biz bunu önce altı kilometre yapmak için neye ihtiyacımız var? sekiz yüz on dokuzu bine tamamlayacağız.
Ama öğretmenim dörde ikiye eklemeyecek miydik?
Buraya heh, nerede dört iki?
Hani üç kilometre artı bir kilometre ekledik, sonra ikiye ekledik ya öğretmenim. altı oluyordu.
Tamam fark etmez. Bak şöyle de ekleyebilirsin. İstersen alt alta yazalım. üç kilometre ne yaptı? üç bin metre mi? Bu da bin iki yüz altmış metre mi? bin iki yüz doksan altı, iki bin beş yüz altmış üç metre. Böyle toplayalım. Bu da olur değil mi? Sonra kilometreye gideriz. dokuz, beş, dokuzdu. Elde var bir, sekiz, altı bin sekiz yüz elli dokuz mu oldu?
Evet.
Peki bu da yedi bin metreden. O zaman yedi binden altı bin sekiz yüz elli dokuzu mu çıkartacağız? Değil mi?
Evet evet.
Çıkaralım. bir kaldı, dört kaldı, bir kaldı.
Hı.
yüz kırk bir metre oluyormuş değil mi?
Bir. Evet.
İhtiyacımız olan yüz kırk bir metreymiş.
Ben bir şey söyleyebilir miyim?
Şöyle.
Abi siz de mi Fatih Kalem kullanıyorsunuz?
Ha, şu an onu kullanıyorum. Bu, bu kitapta işe yarıyor.
He.
Evet.
Bende de var.
Sıradakini Ezgi ile yapalım. Ezgi. Hepsini altmış metreye tamamlayacağız. Ama bakıyorum santimler çok. Şunu da santime çevirelim mi Ezgi?
Evet.
on iki metre kaç santim?
E,
bin,
bin iki yüz, ay bin.
bin iki yüz santim. Güzel. Şimdi toplayalım. Elimizde ne var? iki bin dokuz yüz kırk yedi santim, bin beş yüz santim, bin iki yüz santim. Topladık. yedi, dört, on altının altısı elde var bir, beş oldu. beş bin altı yüz kırk yedi mi varmış? Santim.
Evet.
Fakat biz bunun ne olmasını istiyoruz? altmış metre.
Evet.
altmış metre kaç santimdir?
E, altmış metre e, şöyle e, burada elli altı e, elli altı metre kırk yedi santimetre oluyor.
Evet. Hı. O yüzden bu da altı bin santim mi eder? altmış metre. elli altı bini çıkaralım bundan arkadaşlar. elli altı bin dört yüz kırk yedi. üç kaldı, beş kaldı, üç kaldı, sıfır.
dört,
üç yüz elli üç santim. Bu da ne olur arkadaşlar? üç metre,
üç metre elli üç santimetre.
üç metre elli üç. Güzel. Devam edelim Aybüke ile. Aybüke kilometre istemiş. Ama diğerleri metre. <coughs> O zaman metre yapalım. Daha kolay olur değil mi?
Hı, evet, yapalım bir kuralım.
yedi kilometre yedi bin tane metre midir?
Bence de.
Evet, yedi.
Evet.
Şimdi toplayalım.
Aynen, yedi
Ne var? yedi bin beş yüz. Sonra ne var? yedi bin.
bin.
bin iki yüz on iki.
bin iki yüz on iki.
Topladık. iki, bir, iki, on beş bin iki yüz on iki mi oldu?
Öğretmenim.
Efendim?
Hayır, beş var.
E, yedi yüz oluyor, özür dilerim. yedi yüz on iki. Şimdi ne yapacağız? on sekiz kilometre kaç metredir?
on sekiz bin.
on sekiz bin. Çıkaralım. on sekiz binden Hasan Talha, Ecrin, Ece, evet Cemile. on beş bin yedi yüz on iki çıkarıyoruz. Bundan çıktı sekiz, sekiz, buradan iki, buradan iki.
iki.
Neymiş? iki bin iki yüz seksen iki metreye ihtiyacımız var mı?
iki. iki bin iki yüz seksen sekiz öğretmenim.
sekiz, seksen sekiz metre.
Öğretmenim rakamlar sanırım kendi ikizlerini çok sevmişler, hep yan yana.
Evet, sen ikiz olunca rakamlar da ikiz oluyor. Anlaştık mı arkadaşlar nasıl yaptığımızı?
Evet.
Evet, haydi bakalım.
Öğretmenim al- alttaki şeyi ben yapsam ilk.
Geliyoruz.
Evet Selim, bir metre bin santimdir, doğru mu?
Doğru.
bin santim midir bir metre?
Hayır, bilmek. Yok, yanlış bir.
yüz santimdir değil mi arkadaşlar?
Bir metre santim.
Evet.
Evet. Ece, iller arası mesafe kilometre olarak mı ifade edilir?
Doğru.
Doğru. Ecrin Ece, bir santim on milimetre midir?
E, evet.
Evet, doğrudur. Güneş bir metre yüz santim midir?
Doğru.
Doğru.
Daha az önce
Karıncanın boyu milimetreyle ölçülür. Ali Deniz, doğru mu?
Öğretmenim doğru.
Doğru. Hiç karınca,
Öyle kilometreyle ölçülüyor. Neden milimetre?
karınca boyu ölçen var mı?
Yok ölçmedim ben.
Boş zamanlarında
Öğretmenim ben bir kere
Bizim evde çok vardı. Ben tırnağımda ölçüyordum.
arkadaşlar bir ara bir ara bizim evde de çok vardı.
Öğretmenim bizim evde öyle vardı ki sürü olmuşmuş ya.
Ee,
Evet öğretmenim, bizim evde hala.
Biz alıyorduk böyle kolumuza koyuyorduk.
Öğretmenim sirkeyle bir şey karıştırıyorsunuz. Öğretmenim.
kaynağını merak ettik. Sonra anladık ki yan komşumuz e, bir saksısı varmış. Çünkü biz dokuzuncu katta, onuncu kattayız. Saksısı varmış. Saksısından bize sarıyormuş. Sonra dedik ki al saksını. Şimdi bir şey sıksak hayvanlara da yazık. Öldürmek de istemiyoruz. Yani onların da bir doğal dengede yeri var. Evet. Peki. Devam edelim. Cemile var. Filin boyunu santimetre cinsinden ifade edebilir miyiz?
Hayır.
Yani ne deriz? Daha çok metreyle ifade ederiz değil mi?
Evet.
öğretmenim kesin yok.
Bebekler elli ile altmış santim arası doğar mı Hasan Tatlı?
Öğretmenim bunu nereden bileceğiz?
Evet arkadaşlar, genellikle bebekler elli altmış santim arası doğarlar. Doğrudur. Yani daha kısa doğan da olabilir. Ama genellikle şöyle kolumuz kadar.
Kaçta başladı?
Bir ben daha kısaymış.
Öğretmenim benim boyum.
Emine Revna, neredesin sen?
Öğretmenim, ma şey meleklerin önüne gitmişim, daha yeni geldim.
Aman ders saati belli Emine Revna.
Ay okuldan çıkışta ödevlerimi yapmak için meleklerin önüne.
Peki ilk sorumuz Selim'e gelsin. Selim, milimetre hangileri için çok önemlidir?
Ben kumaşçı.
Kim?
Kumaşçı C şıkkı.
Başka seçeneği düşünen var mı? Bunu bilemeyebilirsiniz. Biraz normal bakıyorum.
Aa.
Öğretmenim
Öğretmenim biraz bekler
Camcıdır.
camcı yani.
Camcı mı?
Camcı arkadaşlar, çünkü camlar milimetreyle ifade edilir. Bilmeyebilirsiniz. Bunda bir sıkıntı yok. Ama e, camcılar
Ha evet.
Ben ben biliyordum.
milimetre çalışır.
Ben de.
Ben biliyorum.
Evet.
Öğretmenim kağıta atalım mı bunları?
Evet, atabilirsiniz. E, bu soru Ecrin Ece'ye gelsin. Hangileri doğrudur? Ecrin Ece bize çözsün. Diğer arkadaşlarım chat'e atabilirler. Ben chat'i kapatayım. Evet Ecrin Ece, ne diyorsun? Kare doğru mu?
Kare Doğru.
Doğru. Üçgen doğru mu?
Üçgen. Doğru.
Dikkat et.
O da... Ha şey demiş, tamam yanlış.
elli üç metre değil, beş metredir değil mi?
Evet. Ben dikkat etmedim.
Evet. Üçgen olmayacak. Üçgenin olduğu ışıkları attık. Karenin olduğu ışık zaten B şıkkı oldu. Diğerlerinden de bakın yıldız da yanlış değil mi arkadaşlar? Niye? kırk altı metre kaç santimdir?
Çünkü
dört bin altı yüz santimdir. E, elli üç daha koyarsak dört bin altı yüz elli üç olur. Güzel. Devam ediyoruz. Emine Revna. Sıradaki soru sana gelsin. Hangisi yüz santim uzunluğunda olabilir?
Hmm, yani bir metre.
Evet. Hangisi olabilir bir metre?
E, bavul.
Ama bir metrelik ataş olsa acaba defter ne kadar olur?
A ve B diyorum.
Ataş bir metre.
Kalem olsa nasıl yaz?
Hani derste olur ya, arkadaşım şu ataşı verir misin? Al veriyorum. Al. Yani çok zor.
Öğretmenim herhalde kırk metre diye düşünüyorum defter.
Upper
Evet. Timuçin'le devam edelim.
Kaç bir metre?
Timuçin, yukarıdaki verilenlere göre işlemin sonucu kaçtır demiş. Bizden ne olarak istemiş Timuçin? Metre olarak istemiş. Yani bin sekiz yüz santimi metreye çevireceğiz.
Hmm.
Kaç metredir bin sekiz yüz santim?
kırk, kırk iki.
Evet. Timuçin, santimden metreye giderken ne yapıyorduk? Yüze bölüyorduk değil mi?
Öğretmenim yok, cevabı söyledi direkt.
Öğretmenim kırk iki.
Heh, on sekiz metre mi olur?
Evet.
Toplarsak
kırk iki.
Ben söyleyebilirim.
kırk iki. Sesin çok az geliyor Timuçin.
Öğretmenim kırk iki.
Heh, şöyle. Heh, aferin.
Öğretmenim sınıfta da böyle.
Öyle mi?
Aynen.
<laughs>
Öğretmenim şöyle okuyor. Duyuyor musunuz beni?
Timuçin.
Okuyorum şu an.
Hiç şey yapmayacak. Sesin gür çıkacak Timuçin. Evet.
Öğretmenim gençliğe hitabeli
Benim sınıfta da öyleler var ya. Teneffüste bağırıyorlar bağırıyor.
Cemile var. E, Emir de mi öyle?
Öğretmenim ben elli
Emir'in de mi sesi az çıkıyor?
Yo.
Benim de sesim çıkıyor mu bayağı?
Sen maşallah var. Evet. Emir'in sesi de çıkmıyor.
Benim.
Benim benim sesim.
Benim.
Ece sen konuşabilirsin. Senin önceliğin bu.
Yusuf senin senin kapanmıyor Yusuf.
Hocam benim.
Öğretmenim bu soruyu ben yaptım.
Öğretmenim benim.
Çok
Hadi yap Ece, hadi yap. Hadi. Hadi. Ece çok ister hadi. üç yüz elli kilometre gidecek Kerem'in dokuz kilometre sekiz yüz elli santim Yolu kalmış arkadaşlar.
Öğretmenim siz derse ne zaman başladınız derse?
Öğretmenim cevabı buldum.
Efendim?
Derse on altıda mı başladınız, on altı onda mı başladınız?
on altıda başladık. Bugün on altıda ya. Timuçin, Aybüke o hayvanı nereden buldun?
Evet. Cevabı buldum.
Bal mı o?
Evet.
Evet. Ece ne diyorsun? Kaç metre olacak?
Öğretmenim bence dokuz bin sekiz yüz elli olabilir.
Aferin. dokuz kilometre dokuz bin metre eder. Dolayısıyla dokuz bin sekiz yüz elli. Evet, Cemile Bahar'a gelsin bir sonraki soru. Cemile Bahar.
A şıkkı.
Ne diyorsun?
A şıkkı.
Hangisi metre ifade edilir?
Öğretmenim ben başka soruya bakıyormuşum. Öğretmenim ben başka soruya bakıyormuşum.
Ben de ona şaşırdım.
<laughs> Ee, güvenin uzunluğu.
Evet, bir filin uzunluğu değil mi? Filin
Ay bir
fili metreyle anlatıyoruz. Evet. Güzel. Ezgi tamam sende Ezgi.
öğretmenim ben yine yanlış yere bakmışım az önce.
Ha. dört santimetre.
Evet, olabilir öyle.
Sorularınız değişik. Ayrı sorular.
Evet, hadi bakalım.
Ee,
Yok.
dört santim iki milimetre kaç milimetredir? Santim milimetre çevir Ezgi.
kaç metre eşittik?
Emir siz yeni nesilden
Ee, öğretmenim
Heh. Bu
e, dört yüz ay kırk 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 metreleri karıştırdım.
dikkat. Bu kırk milimetre. iki de burada var. kırk.
Ee, o da iki, yani kırk iki.
Evet, dikkat edelim. Dikkat. Evet değerli arkadaşlar, devam ediyoruz. Hasan Talha'cığım, bunu da sen söyle bize.
Ee, bakayım. Yukarıdaki soru.
Hangileri doğruları boyayacağız değil mi?
Evet.
Milimetreyle olanları.
Ee, öğretmenim bebek olmaz. Saç telinin kalınlığı bir.
Evet.
Ee, kağıdın kalınlığı iki. Bitti.
Evet. Cevabımız A şıkkı değil mi?
Evet.
Evet, aferin. Devam ediyoruz. Bu sorumuz Aybüke'ye gelsin. kırk sekiz kilometre
Öğretmenim bizde sorular farklı.
olabilir. kırk sekiz kilometre kaç metreye denk geliyor?
kırk sekiz kilometre.
Ben o yüzden yanlış söyledim şıkkı.
Öğretmenim çok zor, anlatamam.
Hadi hadi çabuk anlat.
Öğretmenim kırk sekiz kilometre kaç metreye eşittir? kırk sekiz bin.
kırk sekiz bin. Evet. Ee, soru sormadığımız kimse kaldı mı?
Ben.
Kim? Yusuf mu? Yusuf'a da bir tane soralım. Buyur Yusuf. Hangisi yanlış verilmiş?
Ee, hangisi yanlış verilmiş? Öğretmenim Türkiye ile Azerbaycan arası kilometre e, doğru. Parmak kalınlığı milimetre. İşte olabilir. Sineğin boyu e, milimetre, iki adım arası uzaklık. Kilometre öğretmenim iki adım arası uzaklık.
Nasıl bir adımın var senin canım?
<laughs> Benim elli santim.
Anca bir devin.
İster miydiniz adımınız kilometreli olsun?
Çok isterdim öğretmenim.
Öyle nasıl olurdu ya?
Yok yok.
Beş adımda beş adımda beş kilometre.
Yok istemezdim.
Düşünsene Ankara'ya gideceksin bir arkadaşına kırk beş adım sonra sizde, şey dört yüz elli adım sonra sizdeyim.
Ama bir yandan istediğim yere ulaşamam.
O,
Hayır öğretmenim, dört yüz elli ne ya?
evet.
dört yüz elli.
Evet arkadaşlar, arkadaşlar uzun zamandır resvebe sormuyorduk.
De hocam.
O yüzden bir resvebe soralım değil mi?
Aha.
Evet öğretmenim.
Tamam.
Evet evet.